Çekiyor. Evet, filmin sonuna geldik. İlkbahar balının son kovanının son katını alıyor inşallah. Artık bende ne silkeleyecek takat kaldı, ne de Ali dayı'ya taşıyacak takat kaldı. <laughs> Doğru mu?
<laughs> Doğru söylüyorsun. Vallahi taşı taşı yoruldum.
Allah.
Ama maşallahı var abicim.
Gece 12'yi bulur herhalde bugün gene sağım işi.
<laughs> Bugün gece gene geceleyeceğiz desene.
Nasip. Ya ben sevmiyorum işte bal sağım zamanını, yani o zaman geldim böyle şey yapıyorum, sıkılmaya başlıyorum. Böyle bir sıkıntı basıyor. Balcı değilim ben çünkü. Balla çalışan bir insan değilim. Ama mecburen işte yaptığımız arıların da kalitesini görmek için tohumladığımız arıların mecbur çalışıyoruz yani. Açın abi. Artık bütün kovalar doldu. Boş kovanlara doldurur olduk. Hiç yavru sökmemiş bu çıta. Maşallah iyi de kokuyor ya resmen. Hadi kızım çık. Aç hemen. Dün video çekerken, video atarken şey yazmışım. 15 Mayıs yazmışım. Şu yorgunluktan <laughs> şaşırmışım Ali abi. Cemal Usta var. Cemal abi yazmış. Tuncer abi nasıl inanak biz buna? 15 Mayıs demişsin demiş. Dedim iyi ki Şubat dememişim. Bunlar komple yavrulu. Izgara atmamıştım. Bu aradan iki kat bal aldık. Bir katın birini nereye koyduk? Bak burada. Bu da ikinci katı. İki katta kuluçka yapmış. Birinci ve ikinci kat. Bu da kuluçka. Çok şükür. Sağ salim bitirip sağmış yani. Tabii ilkbaharda. Şimdi Temmuz'da tekrar Temmuz'un 5'inde bir akım daha var altısında. Temmuz başında başlıyor bir akım daha. Onu da Ağustos'un sonu gibi sağıyorum. Komple günlük yavru alanı kapatmaya başlamış. Sondakini duvar çıtası yapmış kendine.
Kaldığı yerden devam etsin artık kendisi. Çıtaları sağdıktan sonra tekrar getirip katlara atacağız. Yalatmadan Ağustos, Eylül başı gibi yaz balımızı alacağız. Bu aldığımız ilkbahar balı. Ancak fırsat oldu sağıma. Her gün tohumlamayla uğraşmakta. Çok şükür kazasız belasız bitti.
Alt katı almayacak mısın?
Şöyle. Ne almayacağım mı?
Alt katı.
Yok, orası kuluçka abi. Bu bir, iki kuluçka. Bu zaten bu senenin böldüğüm arıydı bu. Yani bunu 8-9 çıta böldüydüm. Yok 6 mı 7 çıta böldüydüm. Ne zaman? Nisan'ın sonunda ilerledi. Bir kat aldı. Bir kat daha koydum. Sadece bir kat, bir buçuk kat bal verdi ama olsun, yine başarılı bir yani. Bu seneden olduğu halde. Yine başarılı bir arı. Normalde bunun ürettiğim arı benim seneye bala çalıştıracak olduğum arı. Hadi gelin bakalım, siz bunları yalayın. Temizleyin. Şimdi bir sigara molası verelim. Yorulduk Ali abi.
Evet.
Arkadaşlar herkese hayırlı, bol bereketli bir sezon diliyorum. Ben ilkbahar balını bitirdim. Sağım yapmayan arkadaşlara şimdi Allah yardımcısı olsun. Bala kestaneye gidenlerin de inşallah bol bereketli bir sezon olur. Kapatıyorum.